Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san ki.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Herkese yepyeni bir promo kod videosundan tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Haylaz. Gençler, bugün sizlerle birlikte Free Fire'da yine güzel bir kodumuz var. Dediğim gibi güzel gerçekten. İki tane kış diyarı AK-47 verilecek ve yani iki tane daha hediyemiz var. Gençler, o diğer hediyelerimizi de söylemeden önce bir şey diyeceğim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğeni tuşuna basıp bir yorum destek amaçlı atarsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum gençler. Kanalımı yeni keşfedenler, 2000 aboneye bayağı bir az kaldı. 2000 aboneye destek vermeniz bizim için hem sizin için çok önemli. Çünkü 2000 abonede çekilişimiz var gençler. O çekilişe de katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum gençler. Dediğim gibi promo kodumuz saat tam tamına her zamanki gibi benim abonelerim çok iyi bilir. 7.30'da verilecektir gençler. 7.30'da nasıl alacaksınız? Çok kolay. Yapacağınız bir yorum size yanıt olarak saat 7.30'da kod olarak geri dönecektir. Yani rastgele bir yorum yapın gençler. Saat 7.30'da sizi kodları atacağım. Yani iki tane ve diğer kodu da söyleyeyim gençler. İki tane hediye var. 2 adet AK-47 kış diyarı kutusu. 2 adet elmas fişi otomatı verilecek gençler. Bunları alabilmek için dediğim gibi kanalıma abone olup bildirim zilini açmanız önemli. Çünkü kanalıma abone olmazsanız yanıt attığım yanıt size geç gelebilir. Süresi dolduğu zaman da neden süresi doldu demeyin bana gençler. Seviliyorsunuz gençler. Fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi gençler, yani saat 7.30'da kod verilecek. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Yeah.